Sultanım, gidiyorum.
Merak etme. Ailenle birlikte refah içinde yaşayacaksın.
Ne olacağını sanmıştın? Nikahına mı alacaktı seni?
Kes sesini. Fidan, bizzat sen teslim edeceksin ailesine.
Emredersiniz sultanım.
Uğurlar ola.
Sultanım.
Hoş geldin. Hayırlı haberler getirdin inşallah.
Pek hayırlı değil sultanım.
Ne oldu ki?
Paşamızın size yazdığı bir mektup vardı. Ulakla yolladım önden. Ancak yolu kesilmiş. Biri mektubu alıp hünkârımıza sunmuş.
Eyvahlar olsun. Ne yazmış ki paşa?
Malumatım yok. Fakat Bursa'daki gizli buluşma ifşa oldu. Hünkârımız hayli huzursuz olmuş. Paşamız görüştüler. Zannediyorum mesele kapandı.
Bir şey dedi mi paşa?
Bunu size vermemi istediler.
Sultanım, hadiselerden malumunuz olmuştur. Neyse ki Hürrem'in bu alçakça oyununu bertaraf ettim. Ancak durmayacaktır. Şehzademiz Mustafa'yı ve beni yok etmek için elinden geleni yapacaktır. Buna karşı sessiz kalmayacağımı alenen ilan ettim kendisine. Sultanım, artık kimsenin mani olamayacağı bir savaş başladı aramızda. Şüpheniz olmasın ki bu kanlı bir savaş olacak ve ikimizden biri kaybedecek. Sizin vazifeniz sadece şehzademizi korumak. Ne yer, ne içer, nereye gider, kimlerle görüşür, kıyafetlerinden aldığı hediyelere kadar her şeye dikkat edeceksiniz. Unutmayın ki bir anlık hatanız hayatınıza mal olur. Yüce Rabbim hepimizin yardımcısı olsun.